Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle... Oğlum sus abi. Merhaba arkadaşlar.
Ben Murat, bugün karşınızda çok saçma bir videoyla beraber.
Bugün sizlerle beraber profilinizi puanlayacaktım. Hadi bakalım, 14 tane yorum gelmiş oğlum, bu ne hayvanlık lan. Evet, ilk olarak böyle baştan sona kadar yapacağız artık. Evet, ilk olarak arkadaşımla başlayacağım. Ya ben buna 10 veriyorum çünkü zaten kendim yaptım. <laughs> Arkadaşlar, ben bunu kendi yaptığı profile 10 üzerinden 5 veriyorum. Yani kendisi yapsaydı kesinlikle 5'te yukarı verirdim. Ama kendi yaptığım için 5 veriyorum. Ya da 1 vereyim. Evet, yine bir arkadaşım en sevdiği futbolculardan birisini koymuş. Eden Hazard'ı koymuş. Bence kalite güzel. Puanım 7. Gerçekten. Yani çok yorum yapmaya gerek yok. Bir de Eden Hazard'ı emekli maaşından biraz alabilirim. Eli kardeş. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir profil. Ben bunun üzerinden 5 ver. Ya kardeşim, hiçbir şey yok ki senin profilde. Ne? Mavi renk var. Mavi rengi sevdiğim için hadi B3 yazayım. Kanka, bundan sonra başka bir profil gel ya. Gerçekten çok düşük puan vermek de istemiyorum ama neyse. Evet, Benjamin Sasko arkadaşımız. Kanka valla profil güzel de bu Benjamin Sesko sanırım Manchester United'da oynuyor. Oğlum zaten profilde Manchester United forması giymiş. Oyuncu sen de ne anlatıyorsun ya? Ben buna 8 puan veriyorum. Bence kalitesi güzel. Ve şu arkada Benjamin yazısı, sonra Benjamin Sesko'nun kendisi olması falan, buna 8 puan veriyorum. 2 puanı nerede kırdığımı sormayın. Sorduysa cevap verebilirim. Bana kralsın diyen arkadaşımız, ilk defa bana kral diyen birisi. Valla BBM'yi çok severim. Ona o yüzden de o 9 puan veriyorum. Bir puanı nereden kırdığımı sorma reis. Hadi lan 10 veriyorum lan senin gönlün için. Evet, prolar arkadaşımız. Ya kanka, ben sana demedim mi benim yaptığım profil yapacaksın? Ne diyorsun lan? Burada ciddi bir şey konuşuyorum. O değil de kanka, neden benim profilimi kullanmadın? Krala saygı geleceksin. <laughs> Şaka yaptım lan kanka, alınmıyorsun değil mi? Kanka, benim profilimi kullanmadığı için kırıldım, o yüzden 8 puan veriyorum. Benim profilimi kullandıysan para meselesine geçebiliriz. Hasan kardeşimiz. Ben buna 0, şaka lan şaka. Nasıl falan arkadaşlar, ben buna diğerine arkadaşlar bir şey olmadığı için 4 vermiştim ya, buna 5 veriyorum çünkü H harfi var. Yani benim harfim var. Ben ne diyorum ya? Yemin ediyorum ben salakım ya. Ben buna 5 puan veriyorum arkadaşlar. Evet, aa, gerçekten güzel bir profil. Zaten bu profil ne olduğunu dememe gerek yok. Kaiser abinin profili. Kaiser abinin arkadaşlar ben kırmızısını daha çok seviyorum ama sarısı da güzel. O yüzden ben buna 10 üzerinden Kırmızı olsaydı 8 verirdim ya, 7 veriyorum. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşımız demiş ki vay vay vay, bunun profile bak, tatlı bir patates. Arkada benim şahsi bayraklarımdan birisi var. Ve bunun yurtta sülü cihanda sül. Gerçekten mükemmel bir sözdür o. Arkadaşlar ben buna 10 puan vereceğim. Gerçekten çok güzel bir profil. Yani hem tatlı hem de ciddi, yani tarih açısından bir güzel bir profil. Bir videolarda bakacağım. Bir tane videosuna bakacağım. Sen niye bana benziyorsun? Benim arkadaşım var. Ya şu hıyarı ben nereden tanıyorum? Arkadaşlar benim sınıf arkadaşım, o yüzden ona bir kıyak çekeceğim ya. Ben buna 1 puan verecektim ya, 2 puan veriyorum. Şaka lan şaka. Herkes bana küfür falan edecek, eve bomba falan atacaklar. Ben buna 10 üzerinden 0 puan. Şaka lan şaka. Lan şaka, 9 puan veriyorum. 1 puanı kırmamın sebebi Beşiktaş'ı sevmiyor olmam. Evet, gördüğünüz gibi oğlum araba yarısı nerede? Ferrari çok sevmiyorum lan. Porsche mi Ferrari mi hiç bilmiyorum ki. Ferrari galiba, ikisi de aynı logoyu kullanıyorlar ama. Ben buna arkadaşlar 10 üzerinden 5 puan veriyorum. Bir videolarda da bakalım. Bakmasak da olur. Evet. Şimdi o asıl profil. Gördüğünüz gibi benim arkadaşımın profili. Ben buna üzerinde tabii ki de 100 vereceğim. Neden 100 ver soracak olursanız benim en sevdiğim sporlardan birisini profilime koymuş. Hem de en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmemişsinizdir. Çünkü zaten ben beğenmedim videoyu. Ben videoyu beğendim. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada o niye sınırlı acaba? O niye sınırlı? Bir dakika bekle, orada sınırlı gördüm ben. Bekle bir saniye. Bir dakika ya, telefonum çalıyor.